Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün göbeklerden, yani kavşak dönüşlerinden bahsedeceğim. İki tür kavşak var arkadaşlar. Birincisi kontrollü olan, yani ışıklı olan kavşak. İkincisi de ışıksız olan, yani kontrolsüz olan kavşak. Işıklı olan kavşaklarda yeşilse geçiyoruz, dönmeye devam ediyoruz kavşaktan. E, kırmızı ise bekliyoruz. Kontrolsüz dediğimiz ışıksız kavşaklarda ise e, öncelikler var. E, unutmuyoruz, her zaman düz giden öncelikli, dönenin önceliği yok. E, bunlara dikkat edeceğiz ışıksız olan kavşaklarda da. E, bugünkü konumuz kavşaklar. İyi seyirler diliyorum ve herkesi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere. Karşıdan, kavşaktan sola döneceğim. Işık kırmızı, kırmızı ışıkta bekliyorum. Ve soldayım. Böylece sola dönmem daha kolay olacak. Solda kalarak dönmeye devam ediyorum. Kaldırıma, taşlara, çıkıntılara, girintilere dikkat. Ve sola dönmeye devam edeceğim için yine sola yakın durdum arkadaşlar. Ve ışık kırmızı. Bu kontrollü kavşaklarda ışıklar var ve ışığın durumuna göre hareket ediyoruz. Şimdi biz bekliyoruz, biz dönecek olanlar. Yeşil ışık yandı ve yine sola yakın devam ediyorum. Çünkü dönmeye devam edeceğim. Soldaki sarı çizgi kılavuz çizginiz olsun. Ve yine kırmızı ışık, yine bekliyorum. Yine sinyali yaktım. Bakın bu sefer sağdaki araçlar değil mi? Ee, sağdakilere e, yeşil yandığı için e, onlar devam ediyorlar. Ben bekliyorum. Evet, yeşil yandı. Soldaki sarı çizgi kılavuz çizgisi diyorum. Dönmeye devam ediyorum. Ve yine kırmızı. Yine bekleyeceğim. Yine sola sinyalimi yaktım. Sola dönmeye devam edeceğim. Bu sefer bakın arkadaşlar, sağdan düz gelen araçları görüyorsunuz. Değil mi? Bize kırmızı olduğu için onlara yeşil yandı. Onların geçiş hakkı var. Bize yeşil olduğunda sağdan devam edenler bekleyecekler. Onlara kırmızı olacak. Ve yeşil oldu. Yine devam. Soldaki sarı çizgiye yakınım. Bakın dönmeye devam ediyorum. Dönmeye devam ediyorum. Bir sonraki ışıkta yeşil denk geldi. O zaman dönmeye devam edebilirim. Döndüm, döndüm ve sonrası arkadaşlar bu sefer düz gideceğim. Bakın daha ortalı gelmeye çalıştım. Değil mi? Buradan düz gitmem daha kolay. Ee, böylece solda olduğumda önümü kesme ihtimali olan araç önümü kesmeyecektir.
Şimdi sevgili arkadaşlar, yolun devamında bir göbek, bir kavşak gelecek. Ben orta şeritteyim şu anda. E, orta şeritten devam ediyorum. Birazdan e, sol şeride geçeceğim. Çünkü sola dönmem, kavşağa dönmem daha kolay olacak. Sola sinyalimi verdim. Sol aynaya bakıyorum. İki farını görüyorum aracın ve girdim. Devam ettim. Önümde taksi var. İlerisi kırmızı ışık. Ben de bekliyorum. Yeşil yandı. Devam ediyoruz. Soldayım. Bakın soldaki sarı çizgi kılavuz çizgisi. O çizgiye yakın bir şekilde sol şeritte devam ediyorum. Yeşilden geçtim ve evet, göbeği gördüm. Şimdi sola e, dönüyorum. Sola yakınım. Bu ışık da yeşil ve dönmeye devam ediyorum. Tekrar yeşil ışığı gördüm ve bakın hep yeşile denk geldim. Yeşilde dönmeye devam ettim ve kırmızı ışık bu sefer. Hep solda kaldım çünkü sola dönmeye devam ettim arkadaşlar. Eğer solda dönmeye devam edecekseniz solda kalabilirsiniz. Bakın yine dönüyorum. Yine baktım yeşil ışık ve bu sefer kırmızı ışık denk geldi. Kırmızıda bekliyorum. Ee, tekrar döneceğim. Dönüp düz gideceğim. Dönüp düz gidecekseniz e, döndükten sonra ortaya alabilirsiniz. Yani eğer e, dönmeye devam edecekseniz solda kalın. E, dönüp de düz gidecekseniz e, şu an döndükten sonra ortada kalacağım ben. Siz de ortada kalın. Böylesi yine daha kolay olacak. Bakalım nasıl olacak. Eğer kurtaramazsam tabii ki soldan devam edeceğim. Soldan düz devam edeceğim. Işık yeşil oldu. Önümdeki araç da ufacık çıktı. Bakın ne yapıyorum. Tabii ki sağ aynaya da bakarak bir tık böyle açılıyorum ve dikkat edin ortada durdum. Ortada durdum ve bundan sonra düz e, devam edeceğim. Çok daha e, kolay olacak benim için bu. E, solu boş bıraktım. Bakın sola da bir başka araç geldi. E, o da ister döner ister düz devam eder. Yeşil yandı. Çıkıyorum. Neye dikkat edeceğim? Sağımdaki ve solumdaki araca. Çünkü önüme sinyal vermeden girebiliyorlar. Devam ediyorum. Evet, burası da iki şeritli bir yolmuş. Ben sağda kalmış oldum. Zaten çok hızlı değilseniz solu kapatmayın arkadaşlar. İki şeritli yollarda önünüz açık olduğu sürece e, sağ şeritte kalın. E, üç şeritli, dört şeritlilerde de orta şerit. Ve bir ışık geldi. Işıkta yine tabii ki duracağım, bekleyeceğim. Işık yeşil oldu.
Şimdi bakın solda bir e, göbek, bir kavşak daha gördüm. E, şimdi ortadan dönmeye çalışacağım. Tabii ki kızıyorlar bana hadi hadi diye. Sol aynaya baktım. Kurtarabiliyor muyum? Hayır, kurtaramadım. O zaman devam. Çünkü solumda araç vardı. Demek ki kurtaramadığınız zaman devam edeceksiniz. Zorlatmak yok. Devam ediyorum. Ee, bakalım yine göbeğe gidelim biz. Bir sol yapacağım onun için. Bu sefer sola baktım. Aynadan çıkan bir araç. Sonrası boş. Bir tık geldim. Peki sinyali kapattım. Burada bir göbek var mı? Var. Peki bir sol daha yapayım hemen. Kimse yokken. Evet, çizgiye kadar geliyorum. Şimdi bu önümüzdeki göbekten döneceğim. Sinyali tekrar yaktım. Hani arkadakilerin de haberi olsun dönüş yapacağımdan. Çünkü dönecek olan araç çok yavaşlar. Sinyal vererek bu mesajı vermiş oluyorum aslında arkaya. Yeşil yandı. Devam ediyorum. Bakın sarı çizgi kılavuz çizgisi. Uzaklaşmak yok. Dönmeye devam edeceğim için solda kaldım ve durdum. Neden? Işık kırmızı. Peki sinyalim yanmaya devam edebilir. Sağdan gelenlere bu sefer değil mi? Yeşil yanıyor. Onlar devam ediyorlar. E benim gözüm ışıkta. Bekliyorum. Işık yeşil olduğunda döneceğim. Evet, uzun bir e, kırmızıymış. Bekleyeceğiz. Kırmızıda geçmek yok sakın ha. Kırmızıda bekliyoruz. Gece de olsa, gündüz de olsa, tenha da olsa, boş da olsa her zaman bekleyin. Bu çok önemli. Evet, yeşil yandı. Bakın sola yakın, sola dönmeye devam edeceğim için geldim ve yine durdum. Neden? Çünkü kırmızı ışık ve çıkışı değil mi sağdakilere verdi. Ben e, bana yeşil yandığında dönmeye devam edeceğim. Peki bakıyorum ışığa. Işık uzakta şu anda. Evet, hala kırmızı. Peki gelenler de var. Biz de bekleyelim madem öyle. Bu taraftan çok gözümü alıyor. Göremiyorum ışığı. Evet, o hareket etti ve yeşil oldu. Bir kez daha döndüm ve bakın yine kırmızı. Yine bekleyeceğim. Çizgiyi geçmek yok. Önümüzde bir çizgi var arkadaşlar. Geçmeyin o çizgiyi. Burnunuzu çıkarmayın. Bu sefer sağdakiler çıktılar. Sağdakiler devam ediyorlar. Tabii onlara yeşil. Ee, yol boş da olsa sevgili arkadaşlar dönmek yok. Ne zaman ki yeşil yandı o zaman.
Ve yeşil yandı arkadaşlar. Sinyalimi zaten vermiştim. Şeridimi bozmuyorum. Sağımdan da benimle birlikte dönen araç var. Ama hemen minnacık sağa bir tık kaçabilirim. Zaten yakın dönmüştüm. Kavşaklardaki durum bu sevgili arkadaşlar. Ee, eğer kavşakta dönmeye devam edecekseniz e, en solda olun. Döndükten sonra düz devam edecekseniz e, dönüp ortayı almaya çalışın. E, alamazsanız ve solda kalırsanız da sağınızdan önünüzü kesme ihtimali olan araca dikkat edin, olur mu? Çünkü sağdan gelip dönebiliyor. E, kontrolsüz olan kavşaklardaysa düz giden her zaman öncelikli olduğu için e, dönen araçsanız bekleyeceksiniz. Düz gidiyorsanız da düz devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, kontrolsüz bir kavşağa, bir dönüşe yaklaşıyorum. Soldayım, sola sinyali verdim. Ben ana yoldayım, düz gidiyorum. Onlar bekledi, ben döndüm. Bakın burada dönen araç benim. Sağdan gelenler öncelikli, bekleyeceğim. Arkadaşlar göbeğin yani kavşağın simgesi e, solda görmüş olduğunuz e, mavi levha. E, burası da göbek ve burası ışıksız, yani kontrolsüz bir göbek. E, araçlar bittiğinde ben dönüş yapacağım. Ve son araç, kırmızı araç da geçti. Tekrar kontrol ettim. Kimse yok ve dönüyorum. Bakın döndüm ve tekrar sağa baktım. Gelen düz araç var mı? Yok. O zaman dönmeye devam ediyorum. Yine döndüm. Yine dönen aracım. Bakın sola yakın dönüyorum bu arada. Sağa baktım. Düz gelen araç var mı? Yok. Dönmeye devam ediyorum. Bakın. Sağa yine baktım. Gelen araç var ve ben beklemek zorundayım. Araç geçti. Dönüyorum ve dönüp düz gideceğim. Döndüm ve tekrar sağa baktım. Kavşaktan çıktığım için önümü kesen olur mu diye ve devam ediyorum. E, demek ki ışıksız, yani e, kontrolsüz kavşaklarda dönen araç her zaman beklemeli. Düz giden aracın önceliği var. E, şimdi düz gidecek olsanız dahi çok da güvenmeyin. E, önünüzü kesebilirler. Yine dikkatli olun çünkü ışık yok. E, dikkatsiz araçlar olabiliyor. Birdenbire önceliğiniz olduğu halde buna dikkat etmeyenler olabiliyor. Siz dikkatli olursunuz, olur mu?